Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte adı neydi? BEAMNG Driving nasıl indirilir ve kurulu çekmek istiyorum. Sırf arkadaşım için çektim. O da bana diyordu bu oyun nasıl indirilir ve kurulur çek diye. Şimdi burada böyle bir sayfa gelecekti karşınıza. Burada bir dakika, devam et diyorsunuz. Açılan sekmeyi kapatıyorsunuz. Place wait diyor. Sonra böyle bir site geliyor önümüze. Buradan Download'a basıyoruz ve indirme işlemimizi başlatıyoruz. Bu arada WinRAR'da bulunsun bilgisayarınızda mutlaka. Bir de bu insin, ben geliyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp ama kanalıma like atma ne ya? Kanalıma abone olun lütfen. Büyümeye çalışıyoruz. Daha 16 abone var. Bir yıldır 16 abone. Yani 16 abone de takılmadık. Abonelerimiz biraz ilerledi. Ama ne olur kanalıma abone olun. Şu e-mail devam etsin, geliyorum. Arkadaşlar bu arada yüklemeniz internet hızınıza göre değişecektir. İnternet Download Manager varsa bilgisayarınızda daha hızlı inebilir. Bilginiz olsun. Ben niye Epic Games Launcher'ı açtım ki? Tam tamına bir dakika kaldı. Ben durdurayım <laughs> tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi buradan açıyoruz bunu. Burada password diye bir şey var ya, bunu kopyalıyoruz. Sonra bu klasörü ilerliyoruz. Burada setup'ı sakın silmeyin, yoksa oyunu kuracağız setup'la. Buradan İngilizce devam edelim. Next diyelim. Kuracağınız yeri seçelim. Ben D'ye kuracağım. Ya da E'ye mi kursam? Tamam, E'ye kuralım. Bu arada bu oyunu ben hiç oynamadım. Burada hiçbir şey ellemeyin. Hiçbir şey ellemeyin. Burada next deyin. Next deyin. Install deyin. Ve böyle bir şey geldi masa üstüne. Bakın arkadaşlar, BeamNG'in altındakini vallahi hiç bilmiyorum. Onu masa üstünde kaldırayım ben. Hiç bilmiyorum. Bu kurulumda hızlı bitirdikten sonra geliyoruz. Arkadaşlar çok az kaldı kurulumdan. Sonra burada çok dikkatli olun. Direkt finish demeyin. Bunu tikten kaldırın. Bunu da, bunu da ve sadece en alttaki tikte kalsın. Finish diyelim.
Bir hata verdi bende. Oyuna giriyor mu? Evet, oyunumuza giriyor. BEAMNG Drive diyor. Vallahi ben de bu oyunu hiç oynamadım. Ne oluyor lan? Aa, oyun kafayı yedi. Aha, girdi oyuna, play diyelim. Hiçbir oyunu bilmiyorum. Herhangi bir yeri seçeyim. Mesela burada başlayayım. Vallahi oyunun hakkında hiçbir bir bilgim yok. Evet, çok kasıyor bende. Ve evet arkadaşlar, oyunumuz sorunsuz bir şekilde açıldı. C'ye basarak kameramızı değiştirebiliyoruz. E'ye basarak da arabamızı değiştirebiliyoruz. Mesela ben şunu alayım. Ok diyeyim. Allah. Evet arkadaşlar, oyunumuz sorunsuz bir şekilde açıldı. Ben bu oyunu bilmediğim için işte bazı taktikler yaparak size göstermek istedim. Allah. Bu arada evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.